Günlerdir video atmıyordum. Bugün otobüs oyunu oynuyoruz. Ben başlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir oyun. Şöyle ekranımızı yapalım. Şöyle park edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yandan abone olmayı unutmayın. Park edeceğiz. Arkadaşlar park ediyoruz. Evet. Gaza basmıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şuradan atlaya basıyoruz. Köşeden abone olmayı unutmayın. Şu like butonunu kırın. Arkadaşlar bunun part, part ikisi gelebilir. Arkadaşlar part ikisi gelebilir yani bilmiyorum. Yola gerek. Biraz zamanı varacağım. Yani bunu kısa oyunlardan sanmayın. Gidiyoruz şimdi. Fena klimamız. Hemen efendim. Klimamız şurada. Açık. Müzik, müziksiz de olmaz. Radyomuzu açtık.
Allah, küçük küçük sürtme. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Attığın bir kıvılcım
Ya adam gelmiş önüme geçiyor. Çıkışa geldik. Şehir çıkışına. Buradan dönüyormuşuz. Kedimizin zili. Gidiyoruz.
İçin deli olabilirim. Bir kuru canım var verebilirim. Al götür mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim? Senin için deli olabilirim. Bir kuru canım var verebilirim. Al götür mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim?
Yoruma çok yaşa yazmayı unutmayın. Pisi yapma. Git kendi oyuncağında yap.
Sorma garip gönlümü,
Ne?
yanıyor için için.
İçeride oyuncağı.
Sorma garip gönlümü, yanıyor için için.
Gidiyoruz.
Böyle devam ederse saracak yüreğimi, seni sevdiğim için.
Arkadaşlar Roblox videosu da gelecek.
Böyle devam ederse saracak yüreğimi, seni sevdiğim için.
Hmm. Saniyeye bakmam gerek. Şöyle. Allah.
Senin için deli olabilirim. Bir kuru canım var verebilirim. Al götür mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim?
Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar elli aboneye ulaşmamız için abone olun. Canlı yayın açacağız.
Verebilirim. Al götür mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim?
Buradan dönüyoruz.
Seni daha nasıl sevebilirim?
Buradan hızlı daldım. Yavaş. Hızlı daldım, yavaşlayarak çıktım.
İçine düştüm bu dünyanın dolmadı. Mutluluk olmadı hüsranım olayım. Cüzdanı boşama üstadı sokağım benim dilim pis lan düşmana sokayım gelsinler üzerime.
Çok iyi gidiyoruz.
Yiyorsa gelsinler üzerime. Denedim sakinlik düzenime. Tutmadı sakinlik düzeni pek. Nereye gitsem kötüyü belayı pisliği sıktılar üzerime. Boşuna rüzgar yapanlar hazırsa çıkalım fırtına düzeyine. Varalım sıyrılıp güzeline. Memleket sıkıştık gündemine. Kalbime sıkıntı yüklediler ve bu lafı ısıtıp süslediler. Böylece sızdılar dümenine, kıydılar güvenine. Böylece çıktılar işte bir de sıktılar yüreğine. Söyleme kaç lanet zaman savaştık direndik güveline. Bilmediklerini söyle onlara, yeteriz dümenine. Beklerler gece düştükçe, zevkten dans eder üstümde. Çemberler çizer üstümde, kuzgunlar izliyor ürktükçe. Verilir hükümler işine yarama sonunu düşünme. Döndüm ben sürgünden, nefretten ceket üstümde. Beklerler gece düştükçe, zevkten dans eder üstümde.
Arkadaşlar aşağıda ablam film izliyor.
Çemberler çizer üstümde, kuzgunlar izliyor ürktükçe. Verilir hükümler işine yarama sonunu düşünme. Döndüm ben sürgünden, nefretten ceket üstümde.
Selamlar polis.
Düşmenin önemi yok, anlayacaksın zor geri kalkmak. Gecenin sabahı zor, her günün hırsı ve öfkesi beni kaplar. Her yeni diriliş gelir alttan, yeni seferler elbet geri kalkan. Demir atmak eder seni ezik ahmak.
Arkadaşlar yüzümü short videolarında gösteriyorum.
Baştan dene baştan deli kaptan. Gelir anlar, sür boş yollara demir atlar.
Yani iki tane short, üç, üç tane mi ne short videosu attım.
İsterim kafayı kesip atmak, çünkü bu fikirler esir alacak.
Daha gelişecek.
Kendimden bile emir almam. Uzak dur insan beni sallan. O kadar yüzsüz ki deri kalkar bunlar.
Polis abiyi mi öldürecek ya? Allah.
Ederler seni gammaz. Seni ipe götürenler cenazemde tek sıra.
Hadi bas.
Gözlerinde deli yaşla. Her şeyin farkındayım, geri kalmam. Kendime derim savaşta seni kaplan. Ama imkansız gibi kesip atmak.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Armut değil bunlar, seçip almak zor. Yine de ne olursa olsun. Adı seni satmaz. Beklerler gece düştükçe, zevkten dans eder üstümde.
Evet arkadaşlar iyi gidiyoruz.
Çemberler çizer üstümde, kuzgunlar izliyor ürktükçe. Verilir hükümler işine yarama sonunu düşünme. Döndüm ben sürgünden, nefretten ceket üstümde. Beklerler gece düştükçe, zevkten dans eder üstümde. Çemberler çizer üstümde, kuzgunlar izliyor ürktükçe.
dokuzuncu dakikadayız.
Verilir hükümler işine yarama sonunu düşünme. Döndüm ben sürgünden, nefretten ceket üstümde.
Polis saygılar.
Gece boyu aradım açmadın. Utanırım
Allah! Arkadaşlar çarptık. Ahmet abi bizi bir getir getir. Ahmet abimiz düzeltti. Ahmet abimiz çekiciyle de geldi düzeltti. O kovboy mu var? Ben de katılayım. Bir. Hop arkadaşlar dönüyoruz. Evet, offroad aracıyım. Ana otobüsü geçti. Şöyle şöyle biraz kaldırıma çıkacağım. Evet arkadaşlar, menüdeyiz. Mola. Mola bitince geliyorum.
Kalbimden Daha konuşur derinden kalmazdık içimden öğrendik bir biçimde.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapımızı kapatacağım.
Kimdi en son çekti gitti aşkımdan geri geldi.
Şöyle aracımızı bir yıkayalım.
Bu son olsun, yerinde olmaz ki ya, biliyorsun. Sensiz olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Önce de sınandık hatırla, değişirdi akımlar. Biz aynı takımda, misafir takımlar. Yan yana ama değil yakınlar.
Gel yakınlar. Tatlıydı sexting, maymunun texting. İkimiz de hatırlamıyoruz ne eksik. Sen de ateş benimse flexing.
Arkadaşlar yıkanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle yıkandım, bir de benzin aldım. Şöyle gidiyoruz. Ben bir çılgınlık yapıp girişten çıkacağım. Girişten çıkmayacağım da girişte bir yol var. Oradan. Oradan çıkış var. Aha burası. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Hı, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şarkı kapanmış. Arkadaşlar çalamıyoruz. Müzik yok. Arkadaşlar daha sakin bir yer bulamadım. O yüzden bu ailemin sesi var. Basalım gaza. Arkadaş Allah. Bitiş çizgisinde. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.